Amerika ilk defa Clinton'dan bu yana Yahudi güdümünden çıkmaya çalışıyor. Çin'e avdeti Yahudinin bu sebepledir. Amerika'nın kendi öz menfaati Yahudinin planına karşıdır. Amerika Çin'i ve Hindistan'ı mikrop harbiyle yok etmek istiyor. Yani nüfusunu te, dünya için tehlikeli olmayacak bir dereceye düşürmek istiyor.
Böyle bir söyleminiz var. Hem Hindistan için de geçerli diyorsunuz.
Bugün Hindistan için de öyle.
Evet.
Çünkü Hindistan'da milyarın üstüne çıktı. Öteki bir onda altı milyardır.
Evet.
Çin'de üç yüz milyon senelik geliri kırk bin dolar olan bir nüfus var. Yani bir Amerika. Amerika iki yüz seksen milyon dolar, otuz milyon dolardır senelik e, milli gelir ortalaması.
Evet.
Orada Amerika'dan daha müreffeh Çin'in içinde bir Amerika var.
Evet.
Ama üç yüz milyon da boğaz tokluğuna çalışan, nüfusa kayıtlı olmayan adam var. Şimdi Çin'i e, Yahudi kullanacağı için Amerika'da öz menfaatiyle mikrop harbiyle Çin'i tehlikeli olmaktan dünya için çıkarmaya çalışıyor. Bundan sonra harp nükleer silahla olmaz. Çünkü galibini de perişan edecek dehşetli bir seviyeye silah ulaşmıştı. Bu geleceğin silahı mikroptur. Buna Amerika hazırlanıyor.
Bu genetiği değiştirilmiş organizmalar bunların içinde mi?
Tamam. Birisi bu silahtır, birisi bu mikrop silahıdır. Mesela Amerika şarbon üretip saklıyor.
Evet.
Bu Çin ve Hindistan içindir. İkincisi de silahta gıdadır. Yahudi geçen asırda parayı ve felsefeyi kullandı. Bu asırda bu mikrop ve gıda bu iki silahın önüne geçmiştir.
Gıda. Evet.
Daha kolaylıkla insanları ifsad edecek.
Evet.
Kendi hegemonyası.